Yurt dışından gümrüksüz alışveriş dönemi sona erdi. Bilindiği üzere son olarak 30 Euro seviyesine düşürülmüştü ve 30 Euro'ya kadar yurt dışından yapılan alışverişler gümrüksüz şekilde gerçekleştirilebiliyordu. 6 Şubat 2026 itibariyle bu hak ortadan kalkacak. Bugün yayımlanan resmi gazetede yer alan yeni değişiklik doğrultusunda maalesef bu oran sıfırlandı. Yani yurt dışından 1 euroluk bir ürün dahi alsanız artık gümrük vergisi ile karşılaşacaksınız. 4458 sayılı Gümrük Kanunu'nun bazı maddelerinin uygulanması hakkında kararda değişiklik yapılmasına dair karar görüldüğü üzere resmi gazetede yayımlandı 7 Ocak 2026 Çarşamba günü itibariyle. Ve Avrupa Birliği ülkelerinden doğrudan gelmesi halinde gümrükte %30, diğer ülkelerden gelmesi halinde %60 şeklinde gümrük vergisi uygulanacağı ifade ediliyor. 30 euroyu aşan kısmına şeklinde bulunan ibare kaldırıldı. Dolayısıyla artık ürünün 30 euroyu aşıp aşmadığı dikkate alınmayacak ve her şekilde gümrük vergisine tabi olacak. Yine kararda bu kararın 30 gün sonra yürürlüğe gireceği ibaresi bulunuyor. Dolayısıyla 6 Şubat 2026 tarihinden itibaren yurt dışından alınan bütün ürünler gümrük vergili şekilde alınmak zorunda kalınacak. Bilindiği üzere Temu gibi, Alibaba gibi, Amazon gibi pek çok farklı yurt dışı sitesinden alışveriş yapan vatandaşlar bulunuyor. Bu vatandaşlar artık gümrüksüz şekilde alışveriş yapamayacaklar.